Sıcak bir geceydi. Hazirandı. Gözlerini bir köy evinde açmıştın. Zaman sallayarak büyüttü seni. Annen öldüğünde üç yaşındaydın. Yeni yeni toprağa ayak basmıştın. Sen üç yaşında öksüz kalmıştın. Sıcak bir kucağa, övgülü bir söze, sevgiyle bakan göze hasret kalmıştın. Çocukluğun hep yoklukla geçti. Güzel oyuncakları vardı arkadaşlarının ve sıcak aşları ve anneleri. Onları her zaman kıskanmıştın. Hep hayal ederdin. Uzaktan kumandalı bir arabam olsun. Çamurdan oyuncaklara talim etmiştin. Oysa ne suçun vardı ne günahın. Sen bunları hak etmemiştin. İlkokulda da çilen bitmedi hiç. Ya defterin eksikti, ya kitap, ya önlük. Bir şeylerin hep eksik kalmıştı. Ve sen her gece akranların uyurken ve sen her gece ağlamıştın. Liseyi zar zor bitirdin. Simit satarak, ayakkabı boyayarak, hamallık yaparak. Liseyi takdirle bitirdiğinde hayattan da diplomanı almıştın. Acımasız bir dünya ile baş başa kalmıştın. Ve bir gün çok kötü bir şey oldu. Bir hastalığa yakalanmıştın. Yok grip değildi. Verem, veba, kanser. Ne çiçekti ne kızamık. Mahalleye yeni gelen bir kıza vurulmuştun. Öyle ya, senin de bir kalbin vardı. Sen de insandın. Dokuz aylıktın. Ve nihayet sen de topraktan yaratılmıştın. Belki onun da sende gönlü vardı. Ama bir türlü cesaret edememiştin.
Cep delik, cepten delikti çünkü. Çünkü beş parasız kimse almazdı. Sen onu hep uzaktan seyretmiştin. Ve sen yine her gece ağlamıştın. Askerliğin geldi sonra. Sonra askere gittin. Asker ocağına sen daha çabuk alıştın. Çünkü emir almakla önceden tanışıktın. Ama herkesin bir gelen gideni vardı. Memleketten mektupları, telefon ettiklerinde kavuşacakları kimseler. Senin ne anan vardı, ne yarin, ne başka bir sevdiğin. Kime mektup yazacaktın, kimden mektup alacaktın? Tezkerenin de bir anlamı yoktu. Tezkere demek, sevdiğine kavuşmak demek, anaya sarılmak, yuvaya dönmek. Bu yüzden sen şafaktan sayılmamıştın. Ve bir gün, bir gece operasyon oldu. Sen vardın. Ölüm ihtimaldi. Çatışmaya girdin. Kurşun vardı. Kan vardı. Ateş vardı. Düşman yamandı. Allah dedin. Allah Allah dedin. Birkaç düşmanı yere indirdin. Sonra bir an durdurdun. Çünkü gökyüzünde anneni görmüştün. Sana kucak açmıştı. Gel diyordu. Oğlum diyordu. Ne acıklı bir senaryoydu. Anne vardı, kurşun vardı ve göğsünde şimdi bir yara. Ve Azrail ziyarete gelmişti. Bir konuk vardı, bir göç, bir yolculuk. Ana vardı, kavuşmak vardı, toprak vardı. Öylece yattığın yerde kala kalmıştın. Gözlerin yıldızlara dikilmişti. Son nefesi de tüketmiştin. Ve her şey bitmişti. Bütün dertler, çileler, yalnızlık, annene kavuşmuştun.